Eridi mi bizim yaylanın karı? Aşiretim göçtüm olana haber. Yemli yeşil de sümbülü sarı, lale nergiz açtım olana haber. Çoban kavalında öter dilleri, kuzuladı mı koyunları dölleri. Açık mola aslandaşın yolları, mor koyunu geçtim olana haber. Çalısında karanfiller biterdi, sabah erken bülbülleri öterdi. Benim yaylam on sürüye yeterdi, kekikleri uçtum olana haber. Habbanlıya motorları düzülür, çadırlarda ayran yoğurt süzülür. Üç gürleyen yerli belden gezilir, sularından, sularından içtim olana haber. Gel ederler al dağalın başından, ana gelir yavru gelir peşinden. Yurtlağımız sekiz yurdun döşünden, koyun kuzu seçtim olana haber. Gençleri de dumanlıya giderdi, kimi çiriş, kimi ekşimen ederdi. Çoban olup koyun kuzu güderdi, çayır çimen biçtim olana haber. Kozalağı meşelikten toplardık, kar içinde tereyağı saklardık. Gece yarı ateş yakar beklerdik, kül üstünde seçtim olana haber. Hor hor deresinin akardı suyu, ne güzel olurdu yaylanın çayı. Halim Ahmet unutamaz köyünü, selleri de taşımada ne olur? Selleri de taşım ola ne haber? Selleri de, selleri de taşım ola, taşım ola ne haber, ne haber? Şiir Halim Ahmet Kurnaz. Teşekkürler.